Milli parklar ve şelalelere yeni düzenlemeler. Kayseri Hayvanat Bahçesi'nde bahar canlılığı sırada haber var. Kayseri Valisi Orhan Tütgün, Alatalar ve Sultan Sazlı Milli Parkı ile Kapuzbaşı ve Derebaş Şelalesi Tabiat Parkı için çevre düzenleme, manzara seyir terasları, kır lokantası, kır kahvesi ve ahşap köprü gibi bölgenin özelliklerine uygun çalışmaların yapılacağını kaydetti. koruma altındaki bu alanlarla ilgili proje çalışmalarının Orman ve Su İşleri 7. Bölge Müdürlüğü'nce hassasiyetle yürütüldüğünü ve projelerin tamamının doğal güzelliklerin yapısına uygun bir şekilde hazırlandığını dile getiren Vali Düzgün şu bilgileri verdi. Aladağlar Milli Parkı içerisinde yer alan ve 7 şelaleden oluşan Kapuzbaşı'nın çevre düzeni için bugüne kadar yapılan çalışmalara ilave olarak yeni çevre düzenleme çalışmaları ve Kapuzbaşı Ulupınar mevkini manzara seyir terası yapılacaktır. Ayrıca Hacer Ormanları'na ulaşımı sağlayan yol için proje çalışması yürütülecektir. Hacer yolu sanat yapılarının iyileştirilmesi için de proje hazırlanmıştır. Bu çalışmaların tamamlanmasıyla birlikte Kapuzbaşı şelaleleri çok daha fazla turist çekebilen bir kimliğe bürünmüş olacaktır dedi. <laughs> Vali Düzgün Türkiye'nin önemli sulak alanlarından Sultan Sazlı Milli Parkı'nda da ilave yürüyüş patikaları için çalışma yürütüldüğünü ifade etti. Kayseri'de Anadolu Harikalar Diyar Hayvanat Bahçesi'nde havaların ısınmasıyla birlikte bahar canlılığı yaşanıyor. Büyükşehir Belediyesi Spor Anonim Şirketi Genel Koordinatörü Ali Üstünel, geçen ay hava sıcaklıklarının değişken olmasının hayvanları belirli düzeyde strese soktuğunu söyledi. Baharın gelişiyle birlikte havaların ısınmasının hayvanlarda bahar canlılığına neden olduğunu belirten Üstünel, şimdi baharla birlikte hayvanlar daha aktifleşti. Hareketlenmeler başladı. Güneş enerjisi onları olumlu yönde etkiliyor doğumlarla birlikte hayvan sayımız da artıyor diye konuştu. 176 ayrı türde 2300 hayvana ev sahipliği yapan hayvanat bahçesinde baharın gelişiyle birlikte ziyaretçi sayısında da ciddi bir artışın olduğunu vurgulayan Üstünel şunları kaydetti. Özellikle son yıllarda apartmanlara sıkışmış doğal yaşamı ve hayvanları tanımayan çocuklarımıza hayvanları görme ve bilgi edinme imkanı veriyoruz. Oluşturduğumuz mini hayvanat bahçesinde çocukların hayvanlara dokunmalarına, beslenmelerine izin veriyoruz. Bunun dışında hayvanat bahçesinde bilicilik eğitimi tesislerimiz var dedi. Kayseri'de bir bankanın şubesine çıkan yangın paniğe neden oldu. Dumanlar etkilenen